Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere çok güzel gösterişli, yapımı da o kadar kolay bir modelin anlatımını yapacağım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Bu sayfada el işine dair bütün malzemeleri de bulabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı bu şekilde yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. İlk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Burada iki tane zürafa yaptım. İkinci zürafamın içine ipimi geri alıyorum. Şimdi buraya üç tane kiprik yapacağız. Kipriklerimi tek düğümle yapıyorum ben arkadaşlar. Tek düğümle daha da düzgün oluyor. üç tane kipriğimi hazırladım. Şimdi ipimi şu şekilde üçüncü kipriğimin üzerine alıyorum. Şimdi burada iki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafamın içine geçiyorum. Bu şekilde yine burada iki tane zürafa yaparak ilerleyeceğiz. İki zürafa yaptım. Yine tekrardan ikinci zürafamın içine ipimi aldım. Yine buraya üç tane kiprik çalışacağız. Şöyle aynı boyutta olsun kipriklerimiz. Önce boyunu ayarlayıp sonra ipimi çekiyorum.
Tekrardan ipimi üzerine alıyorum. İki tane zürafamı atladım. Şu ipimizi buraya alırken arkadaşlar böyle çok çekiştirmeyelim. Şöyle yapalım. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek. Modelimin ilk aşamasını bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Evet, bugünkü oyamın tamamı bu şekilde olacak. Sizler arası sıkı oluyor derseniz arkadaşlar şuradaki zürafayı ikiye çıkarabilirsiniz. Ben bir tane zürafa yapmıştım. Hemen şuraya üç tane siyah rengimizde kiprik yapacağız. Bu boyutta hemen yandakine de geçiyorum. Kipriklerimin boyunu birazcık küçük tuttum. Dip kısmından iplerimi temizleyelim. Şöyle dikkatli bir şekilde.
Modelimiz bu şekilde siyah kısmını da tamamladım arkadaşlar. Hemen üçüncü aşamasına geçelim. Buraya iki tane aynı boyutta kiprik yapacağız. Şimdi bu kipriklerimi şöyle iç içe alarak şöyle çift düğümle yukarı doğru çekelim. Şimdi yine yandaki kipriğimin ortasına batıyorum. Bu geçiş yaptığım iplerimi temizleyeceğiz. Yine aynı yan yana iki tane aynı boyutta kipriğimizi yapalım. Şimdi yine bu kipriğimi şöyle iç içe alarak çift düğümle yukarı doğru çekelim. Yine aynı şekilde iki tane kipriğimi yapıyorum. Yukarı doğru iyice çektim. Dip kısmından iplerimi de temizliyorum.
Evet arkadaşlar, modelimin tamamı bu şekilde. Ben hepsini tamamlayan bu güzel modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener. Siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Şöyle duruşuna da bakalım. Söylediğim gibi arkadaşlar, arası sıkı derseniz bir zürafa da yapabilirsiniz arasına. Bu şekilde isteyenler de aynı tek zürafayla yapabilir. Evet, şimdi bu güzel modelimin fiyat kısmına geçelim. Ee, sıralı bir model, hiçbir boşluğu yok arkadaşlar. Tabi işçiliğinize göre bu fiyatlar. En az sekiz yüz elli T L'den başlamalı. İşçiliğinize göre fiyatınızı da artırabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.